Herkese merhaba. Bugün Dncol Paint F Y ürünümüzü görmüş olduğunuz gibi bu fayans yüzeyimizin üzerinde deneyeceğiz. Biz biraz önce bakın burada denedik. Sökmüş olduğumuz boyayı da görüyorsunuz. Bakın burada. Ben şimdi tekrar buraya ürünü uygulayacağım. Şöyle şu şekilde bırakacağım.
Tamam. Fırçayla.
Şöyle birazcık yayalım. Şöyle yapalım. Fırçamızın ağzı kuru. Her yerine yaymaya çalışıyorum. Video çok uzun olsun istemiyoruz. Size hemen kısa ve net bir şekilde gösterelim.
Derzlerde herhangi bir sorun yaratıyor mu?
Yok, hayır, herhangi bir problem yaratmaz. Ürünümüz e, bu tarz fayans ve mermer yüzeyleri için geliştirilmiş olan bir ürün. Sert zeminlerden boyayı sökmek için geliştirilen bir ürün. Birazcık daha kamerayı yaklaştırırsanız ürünün kabartmış olduğunu göreceksiniz zaten. Bakın buraları kabartmaya başladı bile. Bir de şuraları gösterin lütfen. Anlayacaktır zaten müşterilerimiz. Zaten şu anda e, kabarttı bile ama birazcık biz fırsat tanıyalım. Şimdi gösteriyorum zaten size. Tam performansını alalım ürünün. Buraları söktü şu anda. E, birazcık fırsat tanıyıp tam performansıyla çalışmasını sağlayalım. Ardından videomuza devam edelim. Ee, yaklaşık bir üç dört dakika kadar oldu. Biz videomuza devam ediyoruz hemen. Bakın görüyorsunuz, ben şimdi kazıyorum. Sökmüş olduğumuz boya burada. Tabii şöyle bırakabilirsem hemen sileyim bunu şöyle. Şöyle hemen burada silelim. Yüzeyinizde bulunan boyayı bu şekilde kazıyabilirsiniz. Eğer siz de bu tarz ürünlere ihtiyaç duyuyorsanız videomuzun hemen alt kısmında bulunan iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizin linkini de paylaşıyoruz orada. Orada da mevcut diğer ürünlerimiz. Video faydalı olduysa like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İyi çalışmalar diliyorum. Kolaylıklar.